Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu akşamlar dileklerimi sunuyorum. 20:49 dakika geçerken saati 13 Temmuz 2024 Cumartesi akşamı neredeyiz? Kocaeli'de Tavşancıl Sahil Parkı'ndayız. Bakın çimene buldum. Bağdaş kurdum oturdum. Oh ne güzel. Arkada deniz, burası çimen. Mis valla. Şöyle bir döndürelim. Bakın burada piknik yapanlar, çadır kuranlar, mangal yakanlar, semaverde çaylarını ocak içinde pişirenler. Yani her türlü güzelliğin düşünüldüğü, içinde plajı olan, plajında soyunma kabini, duşları da olan, bakın soyunma kabini, duşları da olan bir plaj yapmışlar, o düşünüldü. Çocuklar için park var, mescit var, tuvalet var, her şey var. Yeter ki temiz kullanın. Mangal yapmak ve semaverde işte ateş yakmayı da bu sene son yasaklayacaklar. Bunu da öğrendik ve yapıyoruz. Osman Gazi Köprüsü ve Marmara Denizi eşliğinde bu parkta güzel bir gün geçirebilirsiniz. Tavşancıl Sahil Parkı'ndayız. Yani neticesinde öneriyorum, ailenizle çoluk çocuk gelebilir. Burada güzel bir gün, bir vakit geçirebilirsiniz. Önerdiğimiz bir yer. Ben mesela buraya daha sonraki zamanda bu Tavşancıl Sahil Parkı'na gelip